Evet, merhabalar arkadaşlar. Judo mu güreş mi? Özellikle MMA için, mesela BJJ için veya belki de yani normal birinden birini seçeceğim, idmana başlayacağım. Judo mu güreşi mi tercih edeyim vesaire. Bu konuya biraz girelim. Çünkü geçenlerde bir arkadaş bir mesaj atmıştı. İşte kendisi benim bir videomu izledikten sonra ona göre judo'nun belki BJJ için vesaire daha iyi olabileceğini den bahsetmişti. Kendisi biraz konuyu açıklamaya çalıştım ama sonra düşündüm sanki yeterince benim kendim tatmin olacağım kadar detaylı açıklayamadım arkadaşa. O yüzden bu videoyla bu konuya biraz girmek istedim. Zaten de bana sorulan, sıkça sorulan sorulardan bir tanesi. Yani sadece burada değil, Amerika'da, Çin'de falan da bana çok sıkça sorulan. Hani ya ben şimdi jiu-jitsu yapıyorum. Yere çalma tekniklerimi geliştirmek istiyorum. Güreş mi yapayım, judo mu? Hangisini tercih edeyim hocam? Tarzı bana çok soruluyor. O yüzden arkadaşlar size bu konuya biraz girip cevabını verip sonra konuyu kapatmak istiyorum mümkünse. Şimdi ben bu konuya girerken tabii arkadaşlar öncelikle size şunu söyleyeyim. Bakın bir, judoda güreşte benim için benim kafamda kral sporlardı, tamam mı? Yani birini birinden yüksek tutmam. İkisi de benim için çok önemli, çok saygı duyduğum sporlardır. İkisi de her zaman işe yarar. Yani bir insanın güreş yapma şansı varsa harika, çok güzel. Bir insanın judo yapma şansı varsa harika, çok güzel. İkisi de mükemmel sporlar. İkisinden de öğrencilerim var. Yani güreş hocası veya judo hocası olan çok öğrencim oldu. Hala da var. <clears throat> Onlarla da hem judo çalışmayı hem güreş çalışmayı çok seviyorum. Daha önce ikisinin de çeşitli şekillerde dersine katılma vesaire şansım oldu. Ama ikisinde de uzman olduğumu söyleyemem. Kesinlikle asla. Yani benim için uzmanlık çünkü çok farklı şeyler ifade ediyor. Ama dediğim gibi ikisini de çok seviyorum. İmkanım olduğunca da öğrenmeye falan çalışıyorum. Akıl, nasıl diyeyim, fikir alışverişinde bulunmaya çalışıyorum vesaire vesaire vesaire. Tamam mı? Şimdi öncelikle onu bir söyleyeyim. İki, ya bu aslında birinci dediğimle alakalı ama yine söyleyeyim. İkisi de işe yarayan sporlar. Bakın benim bu videoyu izle... Çünkü genelde çok oluyor. Benim videomu adam izlemiyor. İlk bir dakikayı izliyor. Kafasında diyor ki ya bu adam kesin bunu diyecek diyor. Ona göre cevap veriyor. Bazen bazı arkadaşlar en komiği de ya benim videomu izlemiyor. Benim birazdan diyeceğimi adam kendi yorumu gibi yazıyor falan. Abiler videomu izleyin. <laughs> Sonra karar verin. Tamam mı? Katılmayabilirsiniz ama izleyin de sonra karar verin yani en azından. O yüzden hani baştan söyleyeyim, ikisi de bunların işe yarar sporlar. İkisinin de çok iyi olan atleti olursa Jiu-Jitsu'ya girdiğinde de MMA'ye girdiğinde de kullanabilir veya diyeyim bu konuda yani iyice bilmiyorum yani judosunda güreşinde böyle çok gayet kullanabilir, diğer sporlara aktarabilir, öyle diyelim bırakalım, tamam mı? Bunu da kabul ediyorum bakın. Ama arkadaşlar şimdi bana dersiniz ki ya ben BJJ yapıyorum. Ben MMA yapıyorum. Yere çalma tekniklerini geliştireceğim. Birinden birini seçme tercihim var. Sadece. Hangisini seçeyim? Arkadaşlar bunun cevabı benim için güreştir. Güreş. Judo değil. Neden diyeceksiniz şimdi. Ben bunu deyince bazen arkadaşlar yanlış anlıyor. Diyor ki yani ya ne demek güreşçi olmak ne kadar zor. Ufakken başlaman lazım. Şöyleydi böyle. Evet bakın güreşçi olmakla güreş teknikleri öğrenmek aynı şey değil. Tamam mı? Sen dersen ki kardeşim ben 25 yaşındayım. Olimpik güreşçi olacağım. Daha önce hiç güreş yapmadım. Tabii ki çok zor. Bak güreşçi olmak ayrı bir şey. Ama güreş tekniklerinden faydalanmak, hele ki güreş tekniklerinden güreş kuralları olmayan bir yerde faydalanmak. Yani atıyorum sokakta, işte MMA'de vesaire. Yani illa böyle mükemmel güreş yapmana gerek yok. Ve güreş kurallarının seni kısıtlamasına da gerek yok. Böyle bir ortamda güreş tekniklerini uygulamak judodan arkadaşlar çok daha basit diyeyim. Yani judoyu kullanmak zor. Bunun belki bir şeyi nasıl diyeyim? Exception. Hay Allah aklıma gelmiyor şimdi Türkçesi. İstisnası. Kusura bakmayın dostlar. Bunun bir istisna olayı belki Gi Jiu-Jitsu'sudur. Gi Jiu-Jitsu'su içerisinde judoya biraz daha imkan var. Doğru düzgün gerçek judoyu kullanmaya biraz daha imkan var ama onda bile sorunlar var. Şimdi neden? Detaylarına girelim. Şimdi neden bir kere güreşi kullanmak kolay? Ya çünkü güreş, bakın tekrar ediyorum. Mükemmel güreş yapmaktan bahsetmiyorum. Güreşçi olmaktan hiç bahsetmiyorum. Ama genel anlamıyla tek bacak almak adamı yere düşürmek. İki bacak almak adamı yere düşürmek. Bu böyle genel olarak ya şöyle böyle yapıyor olabilmek judo tekniklerine göre çok daha kolay. Yani ufacık çocuğa gösteriyorum, ufacık çocuk yapabiliyor şeyi, çift bacak dalmayı. Şimdi diyecekler ki ama kardeşim ya, o kadar iyi yapamaz falan. Bak tekrar ediyorum, iyi yapabilmekten bahsetmiyorum. Adam iki bacağı sarılıyor, yere düşürüyor rakibi. Bu hareketin gereksinimi çok karmaşık bir judo hareketinin gereksiniminden çok daha düşük. Yani tekrar ediyorum, ufacık çocuklara ben tek bacak gösterdiğimde ilk gösterişlerinde şöyle böyle yapabiliyorlar. İki bacak şöyle böyle yapabiliyorlar. Bazı adamlar UFC, UFC izliyor. İki bacak sarılıyor, adamı yere düşürebiliyor falan. Çünkü basit. Gi kullanmana gerek yok. Belli kural kısıtlaması yok. Yani çünkü güreş şeyi esnasında yapmıyorsun. Bilmeyen adama yapıyorsun bile. Tutup yani sadece body lock takedown'lar. Tek bacak, iki bacak. Bunları yapabilmek arkadaşlar judo hareketlerine göre çok daha kolay. Yani kilit noktası bu. Güreş hareketlerini uygulayabilmek çok daha kolay. Diyeceksiniz ki ama ya gi varsa? Evet, gi varsa ilk önce senin Bu üniforma tutuşlarına göre biraz hani nasıl bunlara başa çıkabilirim tarzı biraz düşünmen lazım. Sonra aynı hikaye. Çift bacak, iki bacak. Siz diyeceksin ki ama bazı hareketler var mesela alınca arkana alır falan. Evet ama zaten şey içinden bahsetmiyoruz biz. Güreşçi jiu-jitsu'yu yenebilir mi demiyoruz. Jiu-jitsu'yu adam zaten yapıyor. Güreş hareketlerini yaparken şeylerden seçecek. Mesela tek bacağı dalarken kafayı dışarıya koymayacak çok fazla. İçeriye alacak. Çift bacağı dalarken belki kafa önde girmeyecek. Kafa biraz daha yukarıda girecek. Yani bunların Jiu-Jitsu'ya transferi de kolay. O yüzden güreş daha zaten yani tercih ediliyor. Ama diyeceksiniz ki ne yani judo yapılmıyor mu? Judo fırlatması yapılmıyor mu? Şimdi arkadaşlar judonun bazı sorunları var. Bir, judo biraz daha bana kalırsa teknik bir spor. Yani adamı tutuyorsun, belli şekilde dengesini bozuyorsun, kuzushi yapman lazım, belli bir açıya geliyorsun, sonra patlayıcı kuvvetle bitirmen lazım. Yani hem tekniğin iyi olacak bir, patlayıcı kuvvet de gerekiyor. Diyeceksin güreşte de gerekiyor. Gerekiyor da güreşçi olmak için gerekiyor. Bazen yani Jiu-Jitsu'da böyle guard'dan kalkıyorsun ama bacağına sarılıyorsun, yere düşürüyorsun. Daha kolay bile olabiliyor çok yüksek atletik yeteneğe gerek olmadan. Judo da ama yani hakikaten böyle sağlam çarpabilmen lazım ve mesela judoyu genelde öğrenirken bile önce adım atmayı falan öğreniyorsun, düşmeyi öğreniyorsun. Yani judo öğrenmeye çalıştığın zaman karşındaki adam iyi judocu değilse judo hareketlerini rahat rahat yapamıyorsun. Adam panik oluyor, yanlış adım atıyor. Yani hareketlerini çalışmak da zor iş. Anlatabiliyor muyum? Bakın kesinlikle işe yaramaz değil, zor, daha zor. O bitti. Judo genelde gi ile yapılıyor. Gi ile yaptığım patlayıcı kuvvete dayanan hareketleri birden giysize döndürmek elinizden çok fazla şey alıyor judoda. Çok fazla fırlatma hareketi alıyor elinizden. Bakın sürekli tekrar etmem lazım çünkü laf yiyeceğim biliyorum. Hareket kalmıyor demiyorum ama elinizden çok fazla judo hareketi alıyor. Judo'nun başka ne problemi var? Judo sürekli kısıtlandıkça kısıtlanıyor arkadaşlar. Kısıtlandıkça kısıtlanıyor. Yani birkaç sene, yani bir 10-20 sene öncesine bakın bazı şeyler serbest, sonra bazı şeyler çıkarılıyor. Bugünler artık bacakları sarılmak bile yasaklandı judoda. Yani kim bilir biraz daha zaman geçsin daha da neler çıkaracaklar. Ne oluyor? Daha da kısıtlanıyor judo. Onu diğer sporlarda kullanabilmek daha da zorlaşıyor. Judo'nun böyle de bir problemi var. Şimdi genelde judoyu savunanlar ama jiu-jitsu falan için şöyle diyor. Yani ama iyi de judoda yer dövüşü var. Submission var. Hani onları falan yapabiliriz sonuçta öyle değil mi? Jiu-jitsu için daha uygun değil mi? Ya hem evet hem hayır. Yani eğer gittiğiniz judo salonu iyi bir salon, iyi bir salon demeyelim. Nevaza'ya, yer dövüşüne önem veren bir salonsa size yüksek ihtimalle daha çok böyle yerde çalışabileceğiniz şeyler gösteriyordur vesaire. Kabul, tamam, eyvallah ama yani genelde judoda yere düştün mü belli süre içerisinde kısa sürede hemen kaldırıyorsun tekrar ayağa. Ne oluyor? Pek çok judo çalışan adam ya yerde zaman geçirme hareketi öğreniyor. Yere yatıyor, şeylerini tutuyor mesela. Yakalarını tutuyor. Veya da sadece patlayıcı hareketler yapıyor yerde.
Faydalı mı? Faydalı olabilir tabii ki. Yani ben judodan başlayıp sonra gi jiu-jitsu'ya gelince canavar olan çok insan gördüm. Var. Tekrar ediyorum, var. Judo iyi bir spor ya. Çok işe yarayan bir spor. Yani judocu adam jiu-jitsu'ya geldi mi dağıtıyor da. Ama demek istediğim şu. Eğer ki bir adam mesela jiu-jitsu yapıyor veya MMA yapıyor. Ne güreş ne judo hiç yapmamış. Hemen faydalanabilmek istiyor ama. Hemen kendini olabildiğince geliştirmek istiyor. Ne yapmalı? Bence güreş yapmalı. Güreşi öğrenmek, tekniklerini uygulamak ve o teknikleri jiu-jitsu'ya, no-gi'ye, işte gi'ye veya işte MMA'ye falan direkt aktarabilmek judo'dan çok daha kolay. Judo'nun bence problemi iyi judo uygulayabilmek. Özellikle no-gi'de ve MMA'de çok zor bence. Bence gi'de bile zor. Çünkü bazı hareketler var judo'da, dediğin gibi yere düştüğün gibi hemen kalkıyorsun ya. Bazı hareketler var, arkanı versen de çok umurunda olmuyor mesela. Eğer o ipponu alabilirsen, arkanı falan göstererek de o ippon alabilirsen rakibin üzerinde, o seni arkana almış almamış önemli değil. Çünkü judonun konsepti ben seni yere çarptım sen bittin. Ya doğru da kabul ediyorum ya, bunu yaparsın yani hakikaten bitirirsen onu. Ama işte minder üzerine yattın mı jiu-jitsucu bazen sık sık mesela adam drop seoi-nage'ye düşüyor. Düşürüyor adamı yere ama jiu-jitsucu hemen arkasına alıyor, yine boğuyor adamı. Yani judoda böyle hareketler de var. Çok efektif, çok işe yarayan hareketler var. Ama jiu-jitsu kuralları olduğu zaman sizi bu zor duruma sokuyor. Pek çok böyle sacrifice ataklar. Ne oluyor? Bu sefer senin şimdi o aynı hareketi böyle biraz modifiye ederek kullanman falan gerekiyor. Diyeceksin ki güreşte de öyle. Kafanı dışarıdan içeri. Ama şimdi şöyle bir şey var. Mesela atıyorum bence güreşte böyle kafa dışarıda tek bacak öğrenip ondan sonra da kafayı içeride yapmaya çalışmak. Judo'da mesela drop seoi-nage yaparken o drop seoi-nage'yi şimdi biraz daha böyle arkanı vermeden yanlamasını yapıp sonra o seoi-nage'nin de kalitesini düşürüp böyle bir kere de iki kere de falan bitirmeye çalışmaktan falan çok daha kolay yani. Böyle de bir sorun var. Güreşin de böyle hareketleri yok mu? Var. Bazı hareketleri yapınca mesela yine kendi böyle riske atmış oluyorsun. Gilotine düşme şansın falan var ama tekrar ediyorum yani sanki güreşin bu olaylardan kurtarabilme olasılığı judodan daha kolay. Bana böyle geliyor. Judo'yu genelde çok baskın olarak görebiliyorsunuz bazen jiu-jitsu turnuvalarında ama genelde beyaz mavi kemerlerde falan daha çok görebiliyorsunuz. Yani çok yüksek seviyeli judocu olup da pardon veya şöyle diyelim judo temelli olup da sadece ondan sonra şeyde jiu-jitsu'da biraz daha iyi olup sonra ADCC'yi kazanmış falan kaç atlet var. Güreşte çok iyi olup da biraz jiu-jitsu öğrenip ADCC'de başarılı olmuş kaç atlet var. Oranını zaten şey yapabilirsiniz. O yüzden arkadaşlar yani kendiniz düşünebilirsiniz. O yüzden arkadaşlar zaten böyle MMA salonlarında vesaire çok güreşçi görürsünüz. Çok güreşçi Nasıl diyeyim, davet edilir, katılır idmanlara falan ama judocu çok görmezsiniz. Özel bir durum olmadığı sürece, yani çalışan atlet kendisi judocu olmadığı sürece vesaire. Bunun sebebi de budur. İyi judoyu MMA'de, Jiu-Jitsu'da uygulayabilmek biraz daha zor. Güreş uygulayabilmek, tekrar diyorum, güreşçi olmak değil, güreşçi iyi kadar iyi yapabilmek değil. Ama güreş tekniklerini şöyle böyle biraz uygulayabilmek daha kolay. Judoyu şöyle böyle uygulayabilmeye çalıştığınız zaman rakip sizi yere çarpıyor. Mesela en basit bir osotogari falan yapmaya çalıştığınızda bile eğer iyi yapamazsanız rakip sizi yere çalıyor yani. Anlatabildim mi ne demek istediğim arkadaşlar? O yüzden birini tercih etme şansınız varsa ben güreşten başlamanızı tavsiye ederim. Judoyu da tabii ki öğrenin şansınız varsa. Ama güreşi uygulamak çok daha kolay. Ha ama bana şunu dersiniz dostum, yani judo işe yaramaz mı? Öyle de işe yarar ki. Oo, judo harika. Yani harika spor. Güreş de harika spor. Hatta ben size şöyle diyeyim. Dediğimin aksine olur da biriniz sadece bir sanat yapacak oluyor olsanız, o zaman güreşimi judoyu mu seçeyim derseniz ben judoyu seçin derim. Ne güzel fırlatma da öğreniyorsun, submission da öğreniyorsun, patlayıcı kuvvet de geliştiriyorsun vesaire. Kuzushi öğreniyorsun. Vallahi harika. Ben judo derim. Yani tek spor yapacaksanız judo derim. Ama zaten yaptığınız sporu destekleyecekseniz güreşten başlayın derim. Böyle diyelim, bırakalım, tamam mı? Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Video biraz daha uzun oldu. Ama önemli konu, biraz detaylı konu. Elimden geldiğince kısaltmaya çalıştım bu sefer, tamam mı? Hadi arkadaşlar, seviyorum hepinizi. Görüşürüz, hoşça kalın. Bye bye.